Ben Mira, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, sıra sizde. Oh, e, uzun zamandan beri terazi burcu gerçekten inanın çok zorlu bir dönem oldu. Yani o kadar hafızamda kaldınız ki çok çok zorlu bir dönem ama az daha sabredin. Şimdi e, ben size hemen bu ay bir takım şeyler gelişecek diyemem. Ama sizi gerçekten söylüyorum, iki bin yirmi birde müthiş şeyler bekliyor. Ama e, bu ay için söyleyeceğim şeylerden e, geçmişe dayalı bir arkadaşınızla konuşacağınız konu var. Bu işle ilgili. Parasal durum, ticaretle ilgili problemler ve e, kaygılarınız çok fazla. Biraz psikolojik sıkıntılar artmış gözüküyor. En önemlisi enerjinizi lütfen bir an önce yükseltin. Aşkta, işte sorunlu. Evet, doğru ama inanın böyle gitmeyecek. Son on günden beri çok e, düşünceli gördüm sizi. Çok soru işaretleriniz var. Özellikle isminde R harfi, H harfi, U harfi, O harfi ve P harfi olan arkadaşlarımız çok kaygılı. Ama güzel olan ne biliyor musunuz? Tam üst tarafta iki tane büyük toplu para var. Birincisi şans oyunu olabilir, miras olabilir ya da ticaretle kazanacağınız bir para olabilir bu. Aniden hayatınız değişecek sihirli bir değneğin dokunuşu var. Şimdi bu Kasım ayı içerisinde iki tane haber alacaksınız. Bu iki tane haber iş konusunda belki hoşunuza gitmeyebilir. Yine biraz beklentin örtüp bekletilen bir zaman olur ya. Kaygıya kapılmayın. Gerçekten üç tane aydınlık kapı var. Hem aşk, hem iş, hem para. Her şey mükemmel olacak. Şimdi eski sevgili bu Kasım ayında bir geri dönüş yapacak. Yapmış da olabilir. Bir müddet sonra bir ayrılık yaşayacaksınız bu eski sevgiliyle. Barışıp ayrılık yaşayacaksınız. Çünkü Kasım ayında biraz e, aralığın onuna kadar böyle ilişkilerde sallantılar olacak. Ama daha sonra tekrar güzel bir başlangıçtan devamlılık var. Hemen evlilik yok. Biraz daha iki bin yirmi birde evlilik var. Evli çiftlerin biraz sorunları var. Enerji düşüklüğünden dolayı kaynaklanan aslında büyük sorunlar yok. Sadece evli çiftlerde büyük bir sevindirici haber, ikiz bebek gözüküyor burada. Bir kız bir erkek, buna çok sevinecekler. Bir de yurt dışı bağlantısı olan arkadaşlarım için söylüyorum. Yurt dışından gelecek iki tane güzel haber. Ee, burada Türkiye'de akrabası olan, ailesi olan arkadaşlarımız tabii ki olabilir.
Ee, burada e, bir, bir şeyin çözümü var. Yani bu işle ilgili haber, müthiş, temiz bir kağıt var. Bununla ilgili büyük sevinçler görüyorum. Evet, baş harfi H olan arkadaşlarım, bugün yarın alacağınız inanın müthiş bir haber gözüküyor. İsmi Mete olan, ismi yine bayanlardan N harfi L harfi çıkmış. Çok sevinecekler. Haneleri e, güzel. Yalnız uzak bir yere gitmek istiyorlar. Ama şu anda bir beklemede gözüküyor. E, şehirler arası tekrar iki tane yol var. Bu yoldan da alacakları aydınlık haberleri gözüküyor. Burada da koskoca M harfi çıkmış. Evet arkadaşlar, falımın sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.